Arkadaşlar merhabalar. Tekrardan evime, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyim. Havamız çok güzel. Arkamdan da gördüğünüz gibi çok güzel havamız var. Bizler kahvaltılarımızı yaptık. Mutfağımı da toparladım. Üstümü giydim. Alışveriş yapmaya gidiyorum. Evden çıkmadan önce yüz yüze tekrardan merhaba demek istedim. Sabahleyin kahvaltı hazırlarken açmıştım. Bir de yüz yüze merhaba demek istedim. Ben şimdi alışverişime gideyim. Alışverişimi yapayım. Ondan sonra eve geldikten sonra yaptığım alışverişimi sizlerle paylaşırım inşallah. Havamız güzel gibi görünüyor ama yine de ben üzerime kalın giydim. Ne olur ne olmaz, belki üşüyebilirim. Aman hasta olmayalım değil mi bu korona günlerinde? <laughs> Dikkat edelim kendimize. Şimdi çıkıyorum. Eve gelince tekrar görüşürüz. Arkadaşlar ben marketten geldim. Alışverişimi yaptım. Size hızlı hızlı aldıklarımı göstermek istiyorum. Şöyle bulgur aldım. 2,5 kilo. 2,5 kilo mercimek aldım. Şöyle. Şeker aldım. Bu 2 kilo. Aynı şekilde şeker 2 kilo. Pirinç aldım şöyle. Şöyle çıtır kova aldım. Tavuk. Şöyle pekmez aldım. Artık elime ne geldiyse onu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle tel peyniri aldım. Şöyle kaşar peyniri aldım. Şöyle tavuk nugget aldım. Şöyle peynir aldım.
Şöyle çikolata aldım. Şöyle üçgen yufka aldım. Şöyle iki paket dana nugget aldım. Şöyle helva aldım. Şöyle irmik aldım. Şöyle dibek kahvesi aldım. Puding aldım. 2 paket puding aldım. Şöyle cin mısırı aldım. Şöyle 2 paket kakao aldım. Hazır çorbalar aldım. Hazır çorbalar aldım. Bu arada annem televizyonu açtı. Onun sesi geliyor. Şöyle çikolatalı sos aldım. Şöyle 2 paket aç bitir aldım. Şöyle galeta unu aldım. Şöyle Türk kahvesi aldım. Şöyle İbrahim bunu çok seviyor. Bunu aldım. Badem şekeri. Şöyle kabartma tozu aldım. Vanilya aldım. Çayın yanında yemek için şöyle atıştırmalık aldım. Bu şekilde Negro. Böyle. Şöyle ekran bisküvi aldım. Bir de dana kokteyl sosis aldım. Bir de şöyle bir kaşık gelmişti A101'e. Böyle bir kaşık aldım. Zeytinyağı 2 litre aldım. 4 litresini daha yarıya kadar henüz indi. O yüzden 2 litre aldım. Bir de tuvalet kağıdı aldım. Bugün aldıklarım sadece yiyecek üzerinde. Yine birkaç eksiğim de var. Yalnız bunları alabildim. Çünkü getirmekte bayağı bir zorlandım. Market arabasına koydum. O şekilde getirdim. Artık yarın tekrar gider, tekrar alırım. Temizlik malzemeleri hiç alamadım. Çünkü arabaya sığdıramadım. Market arabasına sığdıramadım. O yüzden onu da başka bir zamana erteledim. Şimdi ben bunları tek tek sirkeli suyla sileceğim. Yerlerine yerleştireceğim. Daha sonra acıktık, yemek hazırlayacağım. Yemeğimizi yiyeceğiz. Yemek yaparken çeker miyim bilemiyorum. Öyle aparatif türü şeyler hazırlamayı düşünüyorum. Çekebilirsem çekerim. Artık çekemezsem de ilerleyen saatlerde artık ne yaparken çekerim bilemiyorum. Bu aldıklarımın bugünkü alışverişimin fiyatı 500 TL tuttu.
Daha da devamı da gelecek inşallah. Hayat çok pahalı. Hayat gerçekten iki parça bir şey alıyorsun, dünyanın parası tutuyor. Allah hepimizin yardımcısı olsun inşallah. İlerleyen saatlerde tekrardan görüşürüz. Ben bunları şimdi sileyim, yerlerine yerleştireyim inşallah. Ben aldıklarımı sirkeli suyla teker teker hepsini sildim. Şimdi bir tek yerlerine yerleştirmesi kaldı. Yerlerine yerleştirdikten sonra yemek hazırlamaya başlayacağım. Aldığım nuggetları falan pişireceğim. Dün yaptığım pazı yemeğim var. Onu da ısıtırım. İşte bir yanında bir pilav yaparsam pilav yaparım. O şekilde arkadaşlar, çok yoruldum çünkü. Ayaklarım, belim falan çok ağrıyor. O yüzden bunları bir an önce yerlerine yerleştirip yemeği de hazırlayıp yemek yedikten sonra artık dinlenmeye geçmek istiyorum. Daha sonra tekrar görüşürüz.